Sıradaki fonksiyon 7. sırada bulunan toplama yani OR fonksiyonu, OR kapısı olarak tanımlayabiliriz. Yine hatırlamak adına OR kapısının mantığını P2 ya da P3 değerlerinden herhangi birisi 1 olduğunda çıkış 1, her ikisi de aynı anda 0 olduğunda çıkış 0'dır. Tekrar makro kısmına dönecek olursak P2 değerini V2, P3 değerini V4 olarak ayarlayalım. Ekleyelim, kaydedip çıkalım. Bir önceki videoda oluşturmuş olduğum bitlerle aynı bitleri kullandığım için direkt simülasyon modunu başlatabilirim. Görmüş olduğunuz gibi bitlerden herhangi birisi aktif olduğunda çıkış aktif hale gelmektedir. Pasif olması için her iki bitin de 0 olması gerekmektedir.